Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte adını bilmediğim yine bir tane oyunu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Bir de arkadaşlar şimdiden söylüyorum, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi ilk turumuza başladık. Ve arkadaşlar kaybettik ilk saat. Ve arkadaşlar birinciyiz. Ama yine kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar yine yakalım çıktı. Ve arkadaşlar az. Arkadaşlar ilk saate öldüm ya. Bir de arkadaşlar ben bu oyunu yeni yükledim. O yüzden hemencecik kaybediyorum. Yani bana bu oyunda kötü demeyin. Lütfen. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir kere daha arıyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunu yükleyeceğim. Tamam arkadaşlar. Şimdi turumuza devam ediyoruz ve arkadaşlar bir tane şey bitirdik. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki şeyin evlerini arıyoruz. Ve arkadaşlar birinciyiz.
Batu, açsan yemeğimi paylaşabilirim.
Ne yiyorsun ki?
Yumurta, peynir, domates.
Yok. Arkadaşlar. Önüme sürekli bir şeyler çıkıyor. Özür dilerim.
Ve arkadaşlar şunların azlığına bakın. Arkadaşlar şu anda ben kralım. Bu oyunda yani arkadaşlar, özür dilerim. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar her zaman reklam çıkıyor. Ve arkadaşlar kostüm değiştiriyoruz. Arkadaşlar hangi kostümü seçeceğimizi siz belirleyin. Durun. Bir dakika arkadaşlar, bu telefon. Tamam arkadaşlar, hamburger dediyseniz hamburgerle oynuyorum. Arkadaşlar bir yineki gibi 2 saat öldük ya. Ama arkadaşlar bir dahaki burada kazanmamı istiyorsanız kanala abone olup like atın. Ve arkadaşlar like attınız mı? O zaman şimdiden başlıyoruz. Ya arkadaşlar bu oyunu oynamıyorum. Şimdi arkadaşlar devam edelim.
Ya nereden çıktı bu Avrupa seyahati? Ne güzel Gidecek.
Ketken, ketken, ketken. Artık şu bakış açını biraz değiştir. Ufkunu biraz ilerlet. Avrupa diyoruz, ketken diyorsun ya. Ne salak fikirli adamsın.
Avrupa'da olup da kekeme olmayan ne var?
Mesela senin gibi olmayan insanlar. Böyle dünya görüşü olan, farklı fikirleri olan, değişik bakış açıları olan insanlar ve inanıyor musun? Genellikle bıyıkları seninki gibi böyle değil.
Arkadaşlar. Birinciyiz.
Senin en çok hangi yönünü seviyorum biliyor musun?
Hangi?
Şu yönünü. Şu tarafa doğru dön ve sus.
Konuşursan verme. Bıyıklı öküz.
Ve arkadaşlar bir tane anahtar bulduk. Ve şimdi arkadaşlar devam edelim.
Benim valizim niye bu kadar küçük ya?
Arkadaşlar bir de size söylemeyi unuttum. Karelere, yani şuradaki kare ya ağzım bozuldu arkadaşlar ya.
35 tane ülke gezeceğiz.
Evet işte onlara deyince alanımız büyüyor.
Tabii sık sık turlar dönerim ben.
Ay çok süper. Mükemmel ya. Aşırı heyecanlıyım. Düşünsene müzeleri gezeceğiz, heykeller göreceğim, yemekler yiyeceğim ya. Bu tur kaç gün sürecek?
Kaç gün? Evet. 5 günde 35 ülke için hazır mısınız? Nasıl, hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırım ben.
Hazırız. 5 günde 35 ülke mi? Ya Süpermen gezemez o kadar hızlı ya.
Süpermen gezemez ablacığım ama biz gezeriz. Merak etmeyin, her şeyi çok iyi planladım. 5 günde hepinizi küçük bir Afrika ülkesini sömürecek kadar Avrupalı yapacağım. Hazır mıyız? Hazırız. Hadi o zaman tur başlasın.
Arkadaşlar ya şunlar buldu. Bir de arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.